Yine nereye gitti bu kız hanım?
Nereye gidecek Arif? Selmalarda.
Çok geziyor. Otursun oturduğu yerde. Evlenmeden önce başımızı derde sokmayalım.
Alo? Aa, nasılsınız Şevket Bey? Teşekkür ederim. Evet, biraz üşütmüş de işe gitmedi. Burada veriyorum. Mine Hanım'a çok selam. Unuttu bizi yani. Arif? Tatsız konuşuyor, ne var acaba?
Ver bakalım, anlarız. Nasılsın üstad? Çoktan beri görüşmüyoruz. İşler yoğun herhalde.
Sizi yalnız bıraktım.
Mine nerede kaldı?
Çıkamamıştır evden. <laughs>
Şimdi bir dedikoduya başlarsak?
Aa, geldi.
İyi ki başlamamışız.
Ya.
<laughs>
Merhaba. Geç kaldım biliyorum ama şekerim. Bir arabaya bindim, tam on saat dolaştırdı beni. Çıldırdım yani. <laughs> Ha, annem geldi mi?
İçeride. Biz de şimdi senden söz ediyorduk.
<laughs> Çekiştiriyor muydunuz yoksa?
Eh, biraz daha gelmeseydi. Aa, bu ne Mine, kim yiyecek?
Sen yine perizde misin? Çocuklar yer. Mersi. Ha, sana bir iş buldum.
Ne işi?
Çeviri. Dur bir nefes alayım, anlatacağım. Ha, özür dilerim anne.
Hoş geldin yavrum.
Ne oluyor üstad, sen büyütüyorsun bu işi. Ne oluyor artık? Tamam, konuşalım. Oldu, eyvallah.
Ya hödük, sana yedirecektim oğlumu.
Şevket.
Hoş geldin baba.
Ne oldu oğlum? Bir şeye mi canın sıkıldı?
Yok bir şey baba.
Şükrü nerede?
Burada baba.
Ha, ondan değil.
Değil baba, Cem'e kızdım.
Ne yaptı gene?
Ne yapmıyor ki? Gebertiyordum şimdi. Şükrü zor aldı elimden.
Saçmalama Şevket. O yaşta çocuk dövülür mü?
Arif Bey'de açtım telefonu, ağzıma geleni söyledim.
Bu senin elini öpecek abi.
İstemez.
Şevket. Gel buraya bakayım.
Hmm, börek nefis.
Biraz daha vereyim mi?
Yapma Nazan, çatlayacağım vallahi.
Mineciğim, anlatsana bulduğun işi.
<laughs> Aa, tam sana göre. Yani yanlış anlama, çalışmak istiyorum demiştin de.
Evet Mine, istiyorum.
Bizim arkadaşların bir tercüme bürosu var. Aslında onlar full time istiyorlar ama...
Full time çalışamam. Çocuklarım bakımsız kalır.
Çocuklarına da kıyamaz.
Ben de part time çalışabilir dedim. Görüşmek istiyorlar.
İyi para veriyorlarsa düşün kızım. Fransızcan mükemmel. Almancan da iyi.
Ben isterim. Şükrü'yle de konuşayım bakalım ne der.
Ne diyecek kızım, gerekirse ben de konuşurum.
Babaannemle yengem bizde bugün.
Annem nefis şeyler yapmıştır. Karnım çok acıktı.
Benim de.
Kola alalım mı?
Annem almıştır belki.
Hayatta almaz. Çay içirir şimdi bize. Nefret.
Yakalanırsak?
Çantalara koyarız sonra odada. Sende para var mı?
Ya hep böyle yapıyorsun ama.
Canım sonra veririm.
Vermezsin sen, uyutursun.
Bana bak. Üçe kadar sayıyorum. Eğer almazsan... Bir, iki...